Tr724 YouTube kanalında Nurullah Albayrak'ın FETÖ nefret söylemidir başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Mecliste sabahtan akşama kadar yapılan şu: sen FETÖ'cüsün, ben değilim. Vay sen bana FETÖ'cü dedin, vallahi ben FETÖ'cü değilim. Sen zaten FETÖ'cüydün. Vallahi billahi tallahi FETÖ'cü değilim. Ben değil seni FETÖ'cülerle dolaşırken görmüşler vesaire vesaire. Sorun üretme değil, problem çözme yeri olan meclisin içine düştüğü bu paranoyayı resmeden bu çığlık, milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu'na ait. Söz konusu bu paranoya sadece meclise özgü bir durum değil. Siyasi rakipler arasındaki çekişmelerden, karı koca kavgalarına, bürokrasideki koltuk kavgalarından şirketlerin ticari rekabetlerine, uluslararası krizlerden medyadaki polemiklere, yargılanmaktan kurtulma çabalarından intikam operasyonlarına, futboldan magazine çok geniş bir yelpazeyi etkisi altına almış durumda. Darbe girişimi sonrası birkaç ayda binlerce kişi FETÖ'cü suçlamasıyla güvenlik birimlerine yapılan çoğu da asılsız çıkan ihbarlara konu edildi ve insanlar mağdur edildi. Sonraki yıllarda ise kavramın üretim hızı ve çeşitliliği çığırından çıkarak siyasal tartışmalardan aşk kavgalarına kadar muazzam bir alana yayıldı. FETÖ sanığını serbest bırakan hakimi, FETÖ'den rüşvet aldı diye tutuklayan hakim FETÖ'den tutuklandı. Bu haber 8 Mayıs 2017 tarihinde bir gazetede yayınlandı. Haberin başlığı yaşanan olayın absürtlüğünü, çelişkisini ve fecaatini göstermesi adına uygun bir örnek olarak paranoya tarihindeki yerini aldı. FETÖ'nün siyasi ayağı tartışmalarına hemen hemen bütün siyasi partiler katılmakla beraber asıl gerçek FETÖ'cü kim kavgası AKP ve CHP arasında ve MHP ile İYİ Parti arasında uzun süredir devam etmektedir. AK Partililer CHP'yi FETÖ ile işbirliği içinde olmakla suçlamakta, CHP'liler ise AK Partilileri FETÖ'nün siyasi ayağı olmakla itham etmekte. Devlet Bahçeli, Meral Akşener'in Cumhurbaşkanlığı adaylığı için gereken 100 bin imzanın FETÖ'cü seçmenler tarafından toplandığını söylerken, Akşener de Bahçeli ve Genel Başkan yardımcılarının yolsuzluk operasyonlarına destek verdiği için FETÖ'cü olduğunu söylemiştir. İktidar ve muhalefet partileri arasında yaşanan polemiğin ve konunun geldiği noktanın çarpıklığının somut örneği en son İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçiminde görülmüştü.
Tarafların birbirine yönelik suçlamaları sonucunda ortaya şöyle bir durum çıkmıştı. Seçimde yarışan iki adaydan ikisi de FETÖ'cü. İki rakip siyasi partide FETÖ'cü, iki tarafta FETÖ'cü slogan ve taktikleri kullanıyorlar. Hem İmamoğlu'nun kazandığı seçimi organize eden seçim kurulları hem de Erdoğan'ın kazandığı seçimi yöneten seçim kurulları FETÖ'cü, hem seçimin iptali yönünde olumlu oy kullanan hem de olumsuz oy kullanan YSK üyeleri FETÖ'cü. Seçimin iptalini destekleyenler de desteklemeyenler de FETÖ'cü ve son olarak FETÖ hem seçimin iptal edilmesi için uğraşıyor hem de iptal edilmesine üzülüyor. Yaşanan bu çarpıklığı ve hukuksuzluğu sonlandırması gereken partiler ne yazık ki bugün de aynı zihniyetle hareket etmeye devam ediyor. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ile İçişleri Bakanı Süleyman Soylu arasında yaşanan laf dalaşını hep birlikte izliyoruz. İki taraf da en temel insan haklarını yok sayarak birbirlerine ithamlarda bulunuyor. Suçun şahsiliği, masumiyet karinesi gibi en temel hukuk ilkeleri yokmuş gibi açıklamalara ve suçlamalarda bulunmaya devam ediyorlar. Yaşanan bu laf dalaşında Soylu ve AKP'liler İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nu FETÖ'cü olmakla suçlarken, İmamoğlu ise asıl kendisine FETÖ'cü diyenlerin geçmişte FETÖ ile beraberliklerine vurgu yaparak AKP'lileri FETÖ'cü olmakla suçluyor. Kardeşlerin iltisakından, irtibatından bahsederek terör örgütlerini desteklemekle itham ediyorlar. Bir tarafın şehit kardeşi dediğine diğer taraf terör örgütü mensubu diyor. McCarthy'ciliği gölgede bırakacak bir diabolizasyon örneği olan FETÖ'cülük, Türk siyasi tarihinin unutulmaz dönemlerinden birinin yaşanmasına neden oluyor. Nefreti kışkırtmanın en ciddi yöntemi olarak kullanılan bu kavram, dizginlerinden boşalarak sahibini de altına alarak hızla ilerlemeye devam ediyor. FETÖ kavramı soykırımın önemli aşamalarından biri olarak gösterilen simgeleme amacıyla kullanılmaktadır. Gerçi kavramın kapsamı cemaat üyelerinden çok daha fazlasını ifade edecek kadar genişlemiş olmasına rağmen yine de kavram her geçen gün işlevselliğini artırmaya devam ediyor. Açık bir nefret söylemi olan FETÖ kavramı, toplumsal barışın ve kamu düzeninin önündeki en büyük engellerden biri haline gelmiştir. Bu gerçeği görmeyen sadece kendisine değil, tüm topluma çok büyük zarar vermeye devam etmiş olacaktır, diyor Nurullah Albayrak TR724'teki köşesinde.